Nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyi gidiyor. Çalışmalar nasıl? Ne durumdasınız? İyi miyiz? Var mı YKS'ci aramızda hazır sonuçlar da açıklanmışken? Var mı YDT'ciler? 2023 tayfa burada. Peki. 2023. Aa Beray, hatırladım seni. Hatırladım. Şimdi hatırladım. Canınız sağ olsun öncelikle. Yani her zaman hani ille de üniversite okumak için üniversitede okumuyor arkadaşlar. Bunun için tabii ki insanların hedefleri oluyor. Daha yüksekleri olsun diye. Tabii ki öncelikle canınız sağ olsun. Hiçbir şey için geç değil, hiçbir şey için geç kalınmış değil. Şimdiden başlayan, şimdiden başlayan kazanır. 2022'de yaptığı hataları 2023'te yapmazsa, nasıl çalıştığını gördüyse, nasıl çalışması gerektiğini gördüyse artık onu önünde böyle önüne çıkabilecek engel yoktur. Bu arada da tabii ki sadece YDT için değil, yds ya da yökdil için de bunlar geçerli tabii ki. Yani sınavın bir tanesinde olabilir, düşük alabiliriz ya da istediğimiz sonuç olmayabilir. Yani bizim hedefimiz işte sallıyorum 80'lerdir, 90'lar ama olmamıştır. Ama neyi yanlış çalıştığınızı artık siz kendiniz biliyorsunuzdur. Neye olmamıştır, ne eksik kalmıştır, neye tam odaklanılmamıştır. Bunlar zaten aslında siz çok iyi görmüşsünüzdür. Bunlar bir sonraki sınavda olmaması gereken adımlar demek ki sizin için ya da eksik kalan adımlar vardır. Demek ki tamamlanması gerekiyordur. Bunlara artık özellikle ağırlık verin. Hiçbir zaman şunu da unutmayın ki hiçbir İngilizce sınavı, yds, yökdil ya da ydt hiç fark etmez. Ne çevirisiz olur ne de kelimesiz olur. Sen otur bir yıl boyunca istediğin kadar gramer çöz. İstediğin kadar işte ne bileyim skill testleri çöz. Ama sen günlük bir şekilde 30 tane kelimeni ezberlemiyorsan, 3-5 tane çevirini yapmıyorsan o sınavdan istediğin puanı alman mümkün değil. Bu hangi sınav olursa olsun. Onun için ne kadar çok çeviri yaparsan, çeviri yapmaya çalışırsan, paragraf okursan, günlük okumalarını yaparsan ve ne kadar çok kelime ezberlersen o kadar bu sınavı sen elinde tutarsın. Sınavı sen yönetirsin. Anlaştık mı? Bence başlayalım yavaştan. Ne dersiniz? Başlayayım mı? Bu da fazla büyüdü. Heh. Başlayalım mı?
Haydi başlayalım. Şimdi önceliğimiz paragraf sorularında neydi arkadaşlar? Paragraf sorularında her zaman önceliğimiz soruları okumak. Doğru mu? Soruları okuyup ne olduğuna dair, sana ne söylediğine dair bir fikrin olmalıydı. Pasajdan ne anlaşılabilir? Bak, bana diyor ki pasajdan ne anlaşılabilir diyor. Yani bana burada sen kafana göre böyle canının istediğini değil, pasaja göre yorum yap diyor. Sen yorumunu katma, senin ne düşündüğün beni ilgilendirmez diyor. Bak yine biri pasajdan anlayabilir. Bak yine pasaja bağlı kalacağım. Ha şu soru, ha şu soru. Aynısı aslında. Doğru mu? Aynı soru tarzları. Peki diğer soruma bakayım. Yine pasajda vurgulanmış, gösterilmiş, belirtilmiş. Peki bakalım şimdi pasajda ne vurgulanmış, ne belirtilmiş. Şimdi demiş ki doktorlar şüphelenirlermiş, K vitamini eksikliğinden şüphelenirlermiş. Şimdi bu arada ben okurken paragrafın altını bu şekilde kelime kelime çiziyorum ama ben çevirisini yaptığım için siz beni rahat takip edebilirsiniz diye çiziyorum. Lütfen siz okumalarınızda her yerin altını bu şekilde çizmeyin. Doktorlar şüphelenirlermiş, K vitamini eksikliğinden şüphelenirlermiş. Peki ne olduğundan? Normal olmayan kanama occur ya da happen ya da take place. Normal olmayan kanama meydana geldiğinde, insanlarda normal olmayan kanama meydana geldiğinde K vitamini eksikliğinden şüphelenirlermiş. Peki nasıl durumlu insanlar? Bakalım. Kendilerinin riske atan, riske koyan böyle insanlarda kanama, anormal bir kanama meydana geldiğinde K vitamini eksikliğinden şüpheleniyormuş doktorlar. Kan testleri ölçmek için nasıl iyi kan pıhtısı, kan pıhtılarının nasıl iyi yapıldığını ölçmek için, pardon ya da şöyle söyleyeyim, kan pıhtılarının nasıl iyi yapıldığını ölçmek için ne yapıyormuş? Yardım etmek için, teşhisin onaylanmasına yardım etmek için kan testleri yapılırmış. Şimdi kan testleri yapar mı, yapılır mı? Yapılır. Benim bir pasif çekim kullanmam gerekiyor. Pasif çekim are done, yapılır demem gerekiyor. Peki kan testleri ne için yapılıyormuş? Teşhisi onaylamasına yardım etmek için. Peki bilmek neyi? Ne kadar K vitamini insanların tükettiği, bak şurada sana görünmeyen bir that'ten bahsediyor. Hangi K vitamini? İnsanların tükettiği K vitaminin ne kadar olduğunu bilmek yardım edermiş doktorlara yorumlamasına, onların kan sonuçlarını, kan testlerinin sonuçlarını yorumlamasına yardım edermiş.
Peki. Bu arada, meanwhile, bu arada bir K vitamini enjeksiyonu, kaslardaki K vitamini enjeksiyonu tavsiye edilirmiş. Be recommended. Ne yapılır? Tavsiye edilir. Ne için? Ne için? For'u tuttum. For çünkü benim için sayıyla kullanıldığında dırdır. İsimle kullanıldığında için çünkü çevirisi veriyormuş. İçin çünkü çevirisi veriyormuş. Peki ne diyor? Bakıyorum. Demiş ki tüm yeni doğan bebeklere, tüm yeni doğan bebeklerde ne riskini azaltmak? Kanamanın riskini azaltmak için yeni doğan bebeklere tavsiye ediliyormuş. Neydi? Ne için de? Böyle doğduktan doğum sonrasında, doğmasından hemen sonrasında, doğum sonrasında ne yapıyor? Kanamanın riskini azaltmak için yeni doğanlarda tavsiye ediliyor. Kanın böyle kasın içine enjekte edilmesi. Sonrasında demiş ki anne sütüyle beslenen bebekler, bakayım kimmiş onlar, who deyip açtım. Have not received, almayan, bu enjeksiyonu almayan, doğumda bu enjeksiyonu, bu enjeksiyon dediğin ne? Bu enjeksiyon senin için, bu enjeksiyon senin için K vitamininden bahsediyorum. K vitamini enjeksiyonundan bahsediyorum. Doğumda K vitamini, bak doğumda K vitamini almayan anne sütüyle beslenen bebekler are especially, özellikle susceptible. Susceptible bizim için hassas anlamındaydı. Susceptible olurdu. Doğru mu? Susceptible olur. Bunun dışında başka ne söyleyebilirsin? Susceptible ya da vulnerable, fragile, open to, defenseless, defenseless, savunmasız, hassas, açık, sensitive. Bunların hepsi olur mu? Hepsi olur. Ya da delicate, o da hassas anlamındaydı. Vitamin K deficiency azlığına ya da K vitamini eksikliğine hassastır, açıktır anlamında kullanmış. Peki zaten susceptible ya da onun ikameleri, yani şuraya yazdığım kelimeler bizim için bir şeye açık olma, bir hastalığa açık olma anlamlarında kullandığımız ifadelerimiz. Genellikle hastalığa açık olarak kullanırız. K vitamini eksikliğine açıktır. Yetişkinlerde açıktır. Doğru mu? Ne yapmayan? Doğumda K vitamini enjeksiyonu almayanların yetişkinlikte K vitamini eksikliği görünmesi neymiş? Özellikle açıktır demişsin. Peki. Çünkü anne sütü, çünkü anne sütü içerir mi? Sadece az miktarda, küçük, küçük miktarlarda K vitamini içerirmiş. Az miktarda K vitamini içirdiği için de yetişkinlikte K vitamini eksikliği meydana geliyormuş. Peki, otherwise, aksi takdirde K vitamini genellikle alınırmış ağız vasıtasıyla, ağız yoluyla ya da verilirmiş enjeksiyon vasıtasıyla, enjeksiyon tarafından deri altına, cilt altına verilirmiş. Eğer bir ilaç sebebi ise, eksikliğin sebebi ise, eğer bir ilaç eksikliğin sebebi ise, yani K vitamininin eksikliğinin sebebi başka bir ilaçsa ilacın dozu arttırılır ya da işte düzenlenir ya da ekstra K vitamini verilir. İlacın dozu adjust, düzenlenir ya da ek K vitamini verilir. K vitamini eksikliği de zayıflatabilir kemikleri. İnsanlar, nasıl insanlar? Who deyip açtım. Have neye sahip olan? K vitamini eksikliğine sahip olan insanlar ya da vitamin eksikliği olan insanlar ve karaciğer hastalığı, rahatsızlığı olan insanlar da ihtiyaç duyabilirler. Kan transfüzyonuna, kan nakline ihtiyaç duyabilirler. To replenish, yenilemek için, pıhtılaşma faktörünü yenilemek için kan transfüzyonuna yani kan nakline ihtiyaç duyabilirler. Bir hasarlı karaciğer ne yapamayabilir? Sentezleyemeyebilirmiş. Bak, pıhtılaşma faktörlerini sentezleyemeyebilirmiş. Peki ve hatta sonrasında ne yapabilirmiş? K vitamini enjeksiyonu verildikten sonra bile kan pıhtılaşma sentezlemesini yapamayabilirmiş. Anlaştık mı? Var mı sormak istediğiniz bir şey? Peki, şimdi metinde eğer anlaşılmayan bir şey yoksa hemen metnimi şöyle bir sileyim. Çünkü aradığımı bulamam böyle.
Şimdi şöyle sorularıma göz atayım. Eğer bu şekilde çizerseniz aradığınızı hiçbir zaman bulamazsınız. Çizmeyin arkadaşlar. Eğer soru sizin için özel bir soruysa, yani ne demek istiyorum? Paragraftan net bir şekilde bir cümle çekip onunla ilgili bir şey sorduysa sadece oranın altını çizin paragrafta. Başka yerlerin altını çizmeyin. Şimdi bakıyorum, doğru yanlış yapacağım. K vitamini enjeksiyonları negatif etkilere sahip olabilir. Bak hiç negatif etki diye bir şey geçmedi. K vitamini eksikliği deneyimlenirmiş. Özellikle neyden sonra? Aşırı miktarda kanın kaybından sonra. Bak aşırı miktarda kan kaybından sonra deneyimlenir. Hiç sana K vitamini eksikliği ne zaman olurla ilgili kan kaybı çok olduğunda olur dedi mi? Hayır. Özellikle ne zamandı? K vitamini enjekte edilmeyen bebeklerde yetişkinliklerinde görülüyordu. Gitti mi? Gitti. Doktorlar ihtiyaç duyabilirlermiş. Neye ihtiyaç duyabilirlermiş? Çoklu kaynaklara, bilginin çoklu kaynaklarına neyden önce? Teşhis etmeden önce. Ne olup ne olmadığını bir hastanın K vitamini eksikliğinin olup olmadığını teşhis etmeden önce çoklu bilgi kaynağına ihtiyaç duyabilirmiş. Peki bakıyorum. Bak bana ne demişti? K vitamini, insanların tükettiği K vitamininin ne kadar olduğunu bilmek doktorların kanlarının sonuçlarını yorumlamasına yardımcı olur demişti. Doğru mu? Bak bu olabilir mi? Ne kadar çok şey bilirlerse o kadar daha iyi aslında yardım etmeleri anlamına geliyor. O zaman bak bu benim aslında bana söylediğiyle sanki aynı anlamda gibi. Bu bir dursun. Bu bir dursun. Bak bu olabilir. Sonrasında insanlar should give. İnsanlara verilse iyi olurmuş. Ne? Onların günlük vitamin, K vitamini almanın işte değeri, hesabı verilse iyi olurmuş. Doktorlar için, karar vermeleri için bir kan naklinin gerekli olup olmadığı, ıp ıpmadığı, ıp ıpmadığı. Bir kan naklinin gerekli olup olmadığına karar vermek için doktorlar için K vitaminin günlük K vitamini alımının hesabı verilse iyi olurmuş. İnsanlar verseler iyi olurlarmış. Hayır bak böyle bir şey de söylemedin. Sadece K vitamini alıp almadığını bilmek istiyordu. Gitti. Kan testleri. Ne yapıyormuş? Kan testleri Kan pıhtılaşmasını her zaman sağlamıyormuş doktorlar için güvenilir sonuçlar olarak yapılan kan testleri. Yapılan kan testleri, kanın pıhtılaşması için yapılan kan testleri her zaman doktorlara güvenilir sonuçlar sağlamazmış. Güvenilir sonuçla elimizde hiçbir bilgi yoktu. Buna dair hiçbir şey söylemedi. Gitti mi gitti. Cevabım ne? Ceyhan. Cevabımız o zaman ne olacak? Ceyhan. Geldim diğer soruma. Demiş ki yeni doğanlar teşhis edilir. Yeni doğanı teşhis etmek, K vitamini eksikliği ile teşhis edilen yeni doğanlar doğduktan sonra bile özellikle hassastır karaciğer fonksiyonsuzluğuna. Hayır, K vitamini eksikliği olan yeni doğanların onlarla ilgili bir şey söyledin mi sen? Onların karaciğer hastalığına yakalanmasıyla ilgili bir şey söyledin mi? Yeni doğanlarla ilgili özellikle açıktır diyerekten söyledin mi? Bakayım bak nerede söyledin? Bak burada bir de insanlardan bahsettin. Sen burada özne olarak yeni doğanları kullandın. Gitti. Tek yolu ekstra K vitamini sağlamanın tek yolu bebekler için enjekte etme vasıtasıyladır. Tek o muydu? Ağızdan da alınabiliyordu. Deri altına enjekte de edilebiliyordu. Gittim. Anne sütüyle beslenme çok önemlidir. Yeni doğanlar için aşırı şekilde K vitamini bakımından zengin olduğu için. Hayır ya, bu doğru olamaz. Bak ne söylemiştim? Anne sütü içerirdi, çok küçük miktarlarda K vitamini içerirdi. Gittim. Eğer doktorlar şüpheleniyorsa bir ilaçtan K vitamini eksikliğine, yetişkinlerde K vitamini eksikliğine sebep olduğundan şüpheleniyorsa onlar tavsiye ederlermiş ekstra K vitamini alımı. Bu şu cümlenin aynısı değil mi? Eğer bir ilaç sebep oluyorsa, eksikliğin sebebi ise ilacın dozu ayarlanmalı ya da ekstra K vitamini verilmeli. Bunda da ne yapmışsın? Doktorlar şüphe ediyorsa bir K vitamini eksikliğinde yetişkinlerde ekstra K vitamini almalı demişsin. Olur mu? Aynısı da olur. Sonra Edirne'ye de bakayım, yine de yanlışlık ama yine de bakayım. Yetişkinler tercih ederlermiş K vitamini almayı ağız vasıtasıyla almayı. Neyden ziyade? Rather than enjekte etmeden ziyade. Yo, en çok şu kullanılır bu kullanılır demedin. Ya ağız vasıtasıyla ya da enjekte vasıtasıyla dedin. Böyle bir kıyasa girmedin. Sonrasında geldim buraya.
Bana demiş ki K vitamini eksikliği ana sebebidir. Bak, ana sebebiyle ilgili hiçbir şey söylemedin. Ana sebebi diyemezsin. Ciddi karaciğer rahatsızlığı, ciddi demedin, çoğunlukla eşlik edilir. K vitamini hastalığı tarafından eşlik edilir. Yani beraber ortaya çıkar demedin. Çoğunlukla ifadesi gitti. Ciddi karaciğer rahatsızlığı gitti. Anneler artırabilirlermiş K vitamininin miktarını, onların sütlerinde uygun bir diyetle onların sütlerinde K vitamini miktarını artırabilirler. Hayır, anne sütünde K vitamininin az olmasından bahsettik. Bunun artırıp ya da azalamayacağı ile ilgili hiçbir şey söylemedik. Anne sütü sağlamazmış herhangi bir koruma. Kanama riskine karşı bebekler için herhangi bir koruma sağlamazmış. Hiç böyle bir şey söyledin mi? Gitti. K vitamini enjeksiyonları ne yapabilirmiş? Yararlı olmayabilirmiş. Eğer uygun bir şekilde çalışmıyorsa yararlı olmayabilirmiş. Evet. Bunu söyledi mi? Bunu söyledi mi? Bak, K vitamini olsa bile sentezleyemiyor. Sentezleyemiyor. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Var mı anlamadığınız, sormak istediğiniz bir kısım? Rica ederim. Kelimeleri nereden çalışmanızı? Ben çok fazla kitap önermeyi sevmem arkadaşlar. Ama çıkmış kelimelere çalışabilirsiniz. Elinizde şu an bir kaynak yoksa. YDS yökdil, YDT, KPDS, YDS, bütün bütün sınavların kelimelerine çalışabilirsiniz. Anlaştık mı? Süper. O zaman paragrafı tekrar gösterebilir miyim? Tabii. Bitti. Dersimiz bitti. Rica ederim. Diğer ders yanlış hatırlamıyorsam çarşamba günü. Yarın. Yarın galiba. Rica ederim. Kendinize iyi bakın. Dersleri kaçırmayın. Ücretsiz derslerimizi kaçırmayın. Anlaştık mı? Haydi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.